Ve bir takıma da dediğin gibi Joao Pedro girecek, İrfan Can girecek, Mert Hakan girecek, Alioski girecek.
Evet.
Yani 4 tane çok önemli oyuncum var. Daha kullanamadı. Verimli olarak kullanamadı. Stoper Serdar dönecek. Serdar'ı yedeklemek adına 2 tane daha stoper aldım. Stoper transferi şundan gündemdeyse insanların günahını almayalım. Attila giderse diye.
Hı hı.
Attila Szalai'ye de teklifler olduğu söyleniyor.
Bir de Gustavo Henrique'yi beğenmediler abi taraftarlar.
Attila
Yani ben bir baktığım zaman hani yorumlara ve sosyal medyaya ki o meşhur oyunu da vardı hatırlarsın o geçtiğimiz karşılaşmada. Biraz Gustavo Henrique'ye ön yargılı taraftar.
yani ilk maç o topu taca attı ya son pozisyonda.
Hı hı.
Orada bir sarı kart yedi taraftar. <laughs> Öyle söyleyelim. Orada bir sarı kart yedi ama bunlar yeni oyuncular. Daha uyum sağlayacaklar. Mesela Perez de çok kötüydü. Sol bek oynattı hoca onu.
Evet.
İki maçta trafik polis gibi oldu. Yani o da çok kötüydü. Ama hatırlayın Perez oyuna girdi. Galiba 68 miydi neydi? Üçlüye dönüyoruz dedi. Adam şıkır şıkır oynadı orada da.
Doğru.
Orada da bir sıkıntı olmadı yani.
Peki Gürcan abi o zaman sana şunu sorayım. Kısa soru kısa cevap. Ardından Emre Mor'la ilgili konuşmak istediğin kısmı da alalım kapatalım. Sence Fenerbahçe'nin İrfan Can, Joao Pedro, Mert Hakan hepsi döndükten sonra kaç bölgeye transfer ihtiyacı var diye bir kısa soru sorayım sana. Ardından Emre Mor'la ilgili konuşmak istediğin kısmı da alalım, programı kapatalım abi.
Şimdi Fenerbahçe hiç transfer yapmasa bir problem var mı? Yok bence.
Bence de yok.
Yalnız şöyle bir <laughs> tweet gördüm geçen maç günü Kaan. Onu söyleyeyim. Özür diliyorum arkadaşının adından. Kim yazdıysa hatırlamıyorum. Dedi ki Fenerbahçe transfer yapmadan önce daha az transfere ihtiyacı vardı.
<laughs> Abi ben de gördüm o tarz bir yorum.
<laughs>
Gerçekten de hani katılıyorum açıkçası.
Yani 11 oldu galiba değil mi? 11 transfer sayısı. Transfer yapmadan önce daha az transfere ihtiyacı var. Şahane bir yorum. Abi transfer bitmez. İyinin iyisi her zaman vardır. Ali Bey'in dediği noktaya gidiyorum. Doğru davranıyor. O konuda acele edilmesin. Forvet transferi pahalı bir transferdir. Değerli oyunculardır çünkü. Fırsat bekliyoruz dedi. Doğru bir uygulama. Hani nereden fırsat bekliyorlar? Premier Lig'den.
Hı hı.
Orada çok önemli oyuncular kadroya giremiyorlar. İşte Beşiktaş için Dele Alli konuşuluyor. Daha 26 yaşında yani. <laughs> Adam 2 sene önce 100 milyonluk oyuncuydu.
Tabii ki.
Yani böyle bir şey çıkabilir. Böyle bir oyuncu çıkabilir. Ama çıkmazsa da Fenerbahçe'nin bu kadrosu lig şampiyonluğunu İki kere kazanabilecek kapasiteye sahip. Doğru yönetilsin, doğru şey yapsın. İşin öbür tarafına geliyorum. İki noktaya dikkat çekeceğim. Fenerbahçe taraftarları da bu konudan yoğunlaşsınlar. Bıraksınlar yani. Yok oydu, yok buydu. Arda golü attıktan sonra tüm takımın ona sahip çıkması, yedek kulübesinin oturduğu yerden kalkıp hepsinin yanına gitmesi. Bu bir takım birlikteliğinin, gönüldaşlığın işaretidir. Bunu bir kenara koyalım. Çünkü anlarsınız oyuncu samimi mi değil mi diye orada.
Hı hı.
Yani attı görüntü verelim mi diye gidiyor. Dan anlarsınız vücut dilinden, gözlerine bakışından, arkadaşına sarılmasını anlarsınız.
Hı hı.
Öyle değil. İkinci Emre Mor'a sordular Kaan. Dediler ki işte sen Dortmund'a gittin, Celta mıydı? Celta'ya gittin, Galatasaray'a geldin. Ama olmadı. Ama Karagümrük'le Fenerbahçe'de bir başka olmaya başladı. Neden dediler. O da İngilizce konuşuyor. Nasıl oluyor anlamadım. Biz Abdullah Hoca ile Abdullah Ercan'la şeydeydik, yayındaydık maçtan sonra. Dedi ki ben milli takımdaydım. O zaman gittim annesiyle babasıyla görüştüm. Annesi Makedon ama çok iyi Türkçe konuşuyor. Babası da Uşaklı dedi.
Hı hı.
Yani Türkçe konuşulan bir evde büyümesine rağmen nasıl Türkçe bilmiyor ya da bu kaç senedir Türkiye'ye gelip gitti bilmiyorum. İngilizcesine daha çok güveniyor herhalde Türkçesinden. Grow up dedi. Büyüdüm dedi çocuk. Çünkü dedi büyüdüm dedi. Mental olarak da büyüdüm dedi. Oyun anlayışı olarak da büyüdüm dedi. Artık neyi yapıp neyi yapmamam gerektiğini öğrenmeye başladım dedi. Yani topu ayağına alıp bir an önce kendisi gitmek isteyen bir oyuncuyken şimdi alanı daha çok paylaşan, arkadaşlarıyla birlikte oynamaya çalışan, o fırsatı kendine bulduğu anda bu yeteneklerini sergilemek isteyen formatı zorluyor. Yani takım oyuncusu olma yolunda. Büyüdü bu açıdan. Öbür taraftan Arda'yla da ilgili yaptığı açıklamaları vardı. Daha 25 yaşında. Dedi ki aldım karşıma konuştum. Ben de onun yaşında o kadar çok yetenekliydim.
Hı hı.
Neleri yanlış yaptığımı ona anlattım dedi.
Bir ay önce altını çizmiştin abi sen bu cümlenin bir önceki yayınımızda seninle.
Yani tabii yani birisi bu öz eleştiri yapıyor ve ben büyüdüm diyorsa, bir olgunlukla cevap veriyorsa onda umut vardır. Her zaman umut vardır.
Doğru söylüyorsun abi. Yani güzel de bir yorumun oldu. Dediğim gibi bir önceki seninle yayınımızda gene bu tarz bir açıklaması olmuştu. Hatta Emre Mor'un Arda Güler açıklaması olmuştu.
Evet.
Yine altını çizmiştin sen onun. Peki son olarak eklemek istediğin bir şey var mı abi?
Trabzon iyi bir sonuç aldı. 2-1 iyi bir sonuç. 2-0'dan <laughs> daha iyi moral de oldu. Ama rövanş çok sert geçecek yani. Kopenhag takımı çok organize. Nefes aldırmadılar. Visca'nın sakatlığı, işte Nwakaeme gitti, Hamsik yok. Trezeguet daha oyunun içinde tam değil. Yani ön tarafında problemleri var. O nedenle yeni transferlerini de devreye sokup özellikle duran toplarda biraz daha çalışması gerekecek zannediyorum Abdullah Avcı'nın. Ama yayından önce seninle de konuştuk. Yani ilk maça çıkıyorsunuz. Bir rövanşı var bunun. Deplasmandasınız. Kazanmak zorunda olan takım rakip. Riski alan Trabzonspor bana çok mantıklı gelmedi. Yani
İki maçlı sistemde bunu mantıksız buldun abi sen.
mantıklı gelmedi. Yani ben Trabzon'um çıkarım, yenerim, böyle şeyler yok artık. Yok yani.
Şampiyonlar Ligi arenası bir de büyük bir gelir elde edeceksin.
Aynen.
Şampiyonlar Ligi gruplarına kalacaksın.
Yani bütün maçı çok üstün oynadılar. Ev sahibi takım Kopenhag.
Gürcan abinin sanırım gene telefonu çaldı.
Ne?
Evet. <laughs> Üstün takım, ev sahibi takım Trabzonspor mu demiştin abi?
Neyse.
O cümleni de alalım, programı kapatalım istersen.
Yani anlaşılamadı. Seyrederken güzel söylüyorsun. İşte diyorsun Trabzon üstünlüğünü gösterdi falan ama tabelada 0-2 yazdı yani kontrol olarak. Olmadı.
Bakalım abi, temsilcimize de zaten rövanş karşılaşmasında başarılar dileriz. Programımızı kapatalım abi, bir anons yapalım. Jorge Jesus imzalı Fenerbahçe forması çekilişimiz devam ediyor bu ayınki de. Kanalımıza abone oluyorsunuz, abone olduğumu yazıyorsunuz ve videoyu beğeniyorsunuz çekilişe katılmak için. Abi görüşmek üzere, ağzına sağlık, hoşça kal.
Allah herkesin gönlüne göre versin.